Merhaba Akrep Burçları. Evet, bir balık dolunayı gerçekleşecek ayın 21'inde. Bununla ilgili her zaman gibi astrolojik yorumu yaptıktan sonra açılım yapacağım. Ancak ondan önce şunu söylemek istiyorum. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Belki bildirim tuşunu açmamış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü tek tek burçlar için video çektiğim zaman izleniyor ama toplu çektiğim zaman ya da işte astrolojik kısmını genel bir tek şeyde çekeyim, herkes oradan izlesin, sadece açılımları yapayım, daha az zaman tutsun dediğimde bakıyorum az izleniyor. Bu da bildirim tuşuyla alakalı, hani eğer tıklamadıysanız diye düşündüm. Böyle bir hatırlatma yapayım istedim. Onun dışında başka bir şey yok. Hemen geçiyorum. Balık burcundaki dolunayın derece itibariyle de anlamı şu: gelecekteki farklılaşma süreci kaçınılmaz. Dolunay 9. evde gerçekleşiyor. Yurt dışında, yurt dışı bağlantılarımız, yabancılarla olan ilişkilerimiz, inançlarımız, hayata bakış açımız varsa mahkeme, adli konular, bunlarla ilgili bir takım gelişmeler gerçekleşebilir ve yüksek eğitimle ilgili konularda da bir takım gelişmeler olabilir. Özellikle eğitim almak isteyenler şu dönemde işte manevi, ilahi boyutta, işte spiritüel konularla ilgili eğitimler falan yine eğitim alabilirler ya da varsa eğitimlerini tamamlayabilirler gibi bir enerji var. Bu dolunay geleceğe dair plan ve projeleriniz, özellikle kariyerden elde edeceğiniz gelire yönelik anlaşma, sözleşme, ortaklık gerçekleştirmekle ilgili rahat bir akış veriyor. Büyük bir üçgen açı var. Sosyal statünüzde de son noktaya gelmiş. Kariyerinizi, medeni durumunuzu, toplum önündeki duruşunuzu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bununla birlikte haritada bir büyük kare açı var. Tabii biraz zorlayıcı, sıkıştıran bir etki veriyor. Ailenizle, kariyerinizle ilişkiniz arasında kalma, işte derinden çok arzu ettiğiniz, böyle çok istediğiniz bir şeyle ama bu arada maddi özgürlüğünüzü elde etmek arasında kalmak ve ya da ilişki sorumluluklarınız var. Başka sorumluluklarınız, ortaklığın getirdiği kısıtlayıcı enerji arasında böyle dört dönmek, sıkışmış hissetmek gibi de bir enerji de var. İlişkideki sorunları adil davranarak, konuşarak, dengeleyerek çalışmak, ilişkinize dair inancınızı gözden geçirmek. Yani işte bu ilişkinin bir geleceği var mı? İnanıyor musunuz buna gerçekten? Devam etmeli misiniz? Gibi. Geçmişi göz önüne almak, bulundurmak, ilişkinize şans vermek gibi bir enerji çıkıyor. Daha önce ilişkilere dair geçmişte kullanılmayan şansların kullanılması da söz konusu. Yani birisi vardı belki çok etkilendiğiniz, hoşlandığınız, sevdiğiniz, işte neyse ama bir türlü şey başlanılamamıştı ilişkiye. Hani başlanılmamış ilişkiler açısından da şanslar kullanılabilir ve iletişim tekrardan kurulabilir. Tabii ki Dolunay Balık burcunda gerçekleştiği için ruhsal boyutta arınmaya, Kırgın olduklarınızı affetmeye, kendinizden ve başkalarından özür dilemeye, geçmişi sevgiyle bırakmaya niyet edin. Dolunay Balık burcunda gerçekleştiği için böyle bir enerji çalışıyor. Yani koşulsuz sevgi, merhamet etmek, affetmek ve tövbe zamanı, arınma zamanı diyebilirim. Şimdi akrep burçları için nasıl bir bu dolunayın etkisi, nasıl bir enerjisi var? Neler getirecek bu dolunay akrep burçlarına? Ya bu da gelmek istedi ya, şunu böyle, evet, yani ilk defa akrep burçlarına 4 kart koydum ama yani oradan çıktı. Beni de al, beni de al der gibi. Ve ruhsal boyutta da ne gibi mesajları var? Rumi'den de alalım. Ve işaret kartlarıyla da. Evet. Birlik. Oh. İki tane kılıç ikilisi geldi ve çok şu ana kadar açtığım açılımlar içerisinde en zorlayıcısı akrep oldu ve ben kendi, kendi burcum olduğu için merakla böyle bir <laughs> heyecanla ay ne çıkacak diye açmıştım. Şimdi çok zorlayıcı etkilerle beraber güzel mesajlar da var, öyle söyleyeyim. Bir kere bu kart, yani sonradan aldığım kartla Rumi'nin kartı aynı. Kılıç ikilisi geldi. Yani burada kararsız kalınan bir durum var. Bence bu kararsız kalınan durum her neyse, işle ilgili olur, ilişkiyle olur, yani almak istediğiniz eğitim vardır ama onunla ilgili kararsızsınızdır. Hayatınızda adım atmak istediğiniz her ne varsa, bununla ilgili bu kararsızlık durumu sizi o kadar zora sokuyor ki hani böyle şey, adeta sizin için hayat hani cehenneme dönmüş gibi diyeyim. Aslında bitti diye düşünülen bazı şeyler var. İki tane de onlu gelmiş. Size ağır gelen, taşıdığınız zaman aslında taşıdığınız için ağır gelen.
İnandığınız bir konu. İnandığınız bir konu. Her neye inanıyorsanız, işte ilişkinize mi, aşkınıza mı inanıyorsunuz, işte yaptığınız, yapacağınız işe mi, bir arkadaşınıza, bir dostunuza, ailenize mi, bilmiyorum ama inandığınız her neyse artık size o inandığınız şey ağır geliyor ve hani bir yandan da hani acı çekiyorsunuz ve bitmiş gibi ya da bitsin gibi düşünüyorsunuz. Ama bir yandan da dediğim gibi öylesine bir şey var ki bitirmeye yönelik hani karar vermek ya da tamamlanmasına yönelik kararsızlık. Bu da sizi çok zorluyor. Özellikle bolluğu kucaklamakla ilgili bir mesaj geldiği için bu konunun biraz da şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum. İş ve kariyerle ilgili ya da hayatta yapmak istediğiniz üretimlerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü şansınızın açık olduğunu, aslında sizin için çok uygun bir bolluk zamanında olduğunuzu ama sizin sanki bazı şeyler arasında kararsız kaldığınız için bir türlü asıl yapmanız gereken şeye adım atamadığınızın da mesajı var. Bu da sizi oldukça zorluyor yani. Belki öfkelendiriyor, kendinize kızıyor da olabilirsiniz. Kararsız kaldığınız, adım atamadığınız, basiretsiz kalıp yapamadığınız için. Belki içinde bulunduğunuz durumda problemi yok sayıyor olabilirsiniz. Yokmuş gibi davranıyor olabilirsiniz. Ama bir karar vermek sizi bu sıkıntıdan kurtaracak. Buradaki dediğim gibi ben bollukla, yani şeyle yapmanız gereken bir iş kariyer sanki konusu ile ilgili diye düşündüm. Özellikle buradaki ateş onlusu ve hava onlusu iki tane onlu bir dönemin de kapandığını belirtir. Yani size ağır gelen, üzerinizde yük gibi taşıdığınız bu duygu da olabilir. Bir düşünce de olabilir ya da düşünceler de olabilir. Çünkü burada birden fazla şey taşındığı için kişi yorgunluk hissediyordur. Dolayısıyla da artık bir şeylerin sonuna gelmiş akrep burçları. Karar verecek, bir şey için adım atacak ama burada kararsız. Yani bu konu özellikle neyle ilgili ekstradan çekeceğim gerçekten. Evet, sizin bir adım atmanız gerekiyor. Çünkü burada bir girişim, yeni bir size gelecek bir haber olabilir. Sizi heyecanlandıracak bir haber de olabilir. Bir yandan, bir yandan da sizin aslında içte, özde istediğiniz, arzu ettiğiniz şeyle ilgili harekete geçmeniz gerektiği. Yani şu ana kadarki taşıdığınız sorumluluklar ve çektiğiniz acı her neyse, duygusal ya da dediğim gibi zihinsel acılar, Bitti dediğiniz şeyler, bir şeye bağımlı olma durumun hali, her neyse size acı veren, bundan kurtulmak ve bir adım atmak. Ama neyle ilgili diyorum? Toprak. Yani bu büyük bir ihtimalle emek verdiğiniz şeyler, daha önceden emek verdiğiniz şeyler ve bununla ilgili harekete geçmeniz gerektiğiyle ilgili. Hani şimdiye kadar işte diyelim bir eğitim aldınız, bir konuda çalıştınız ama onun dışında başka işiniz de var. Siz aslında kalbinizden geçen o yapmak istediğiniz şeyi bir türlü hayata koyamadınız. Hani adım atamadınız, başlayamadınız, bir beklemedeydiniz. Belki bir duraklama dönemi yaşamıştınız. Hani diğer işinizi devam ettiriyordunuz. Artık diyor ki yani senin için bir dönem sona erdi. Bir şeyler artık bitiyor. Sana ağır gelen şeyleri bitir ve yapmak istediğin o şeyi, içindeki yaratıcı yanı ortaya çıkar. Yeni bir adım at ve bolluğu kucakla. Çünkü senin bu konuda şansın açık. Evet. Evet akrep burçları, umarım aydınlatıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.